Merhaba. Forever B12 besin takviyesi hakkında size bilgiler vereceğim. Öncelikle B12 vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir? Az çok ondan bahsedelim. Öncelikle bir maalesef belli bir yaştan sonra unutkanlık sorunu, hatta bu yaş aralığı daha da erken yaşlara kadar gerileyebiliyor ve erken yaşta unutkanlık başlayabiliyor B12 eksikliğinden dolayı. Tabii biz bunu testlerle birlikte B12 vitamini eksikliğini olup olmadığını rahatlıkla öğrenebiliriz. O yüzden yani en azından B12 vitamini eksikliği testi yaptıktan sonra B12 vitamini eksikliği olup olmadığını öğrendik. Ondan sonra bunun belirtileri de işte unutkanlık, saç dökülmesi. Bu tabii ki de yani kel olmak değil de yani biraz fazla saç dökülmesi varsa ve bunu zaten kişi hissediyorsa, ki kişi bunu hisseder. Herkesin doktoru aslında başkası değil, kendisi. Herkes kendinin doktoru. En iyi doktor insanın kendisi. Kendisi bilir yani kendisine ne olduğunu. O yüzden bu saç dökülmesi dediğim şey kellik demek değil. Yoğun bir saç dökülmesinden bahsediyorum. Yorgunluk. Ya bu yorgunluk da tabii ki de şöyle bir yorgunluk değil yani inşaatta çalıştınız. Tabii çok fazla iş yaptınız. Tabii yorulursunuz yani. Hani bunu B12 yani eksikliğim var, yoruldum diye bir şey yok. Bu yorgunluk nasıl bir şeydir? Hani gün içerisinde enerjinizi harcadınız ama yorgunsunuz. Ama çok iş yaptığınızı düşünmüyorsunuz. Ama yorgunsunuz. Ve üstüne üstlük bir de halsizsiniz. Ama çok fazla çalıştığınızı düşünmüyorsanız büyük ihtimal sizde B12 vitamini eksikliği olma ihtimali yüksek. Tabi bunu gene testle birlikte öğrenebilirsiniz ama test olmasanız da olma ihtimali olduğunu düşünüp ona göre gidip derhal test olmalısınız. Yani B12 vitamini eksikliği testi zaten zor bir test değil. Hemen kan alıyorlar. Oradan zaten eksik olup olmadığını hemen öğrenebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Kalp çarpıntınız varsa, mesela düzensiz bir kalp atımınız varsa, kalp ritim bozukluğunuz varsa gene bu B12 vitamini eksikliğinden kaynaklanabilir. Güçsüzseniz, böyle hani elinizde, kolunuzda, böyle bacağınızda bir güç hissetmiyorsunuz. Hani halimi kıpırdatacak halim yok diyorsanız B12 vitamini eksikliği olabilir. Test yaptırmanız gerekiyor. Böyle gereksiz bir üşümeniz varsa bunu kendiniz anlarsınız zaten. Hani bir üşüme geliyorsa içinize doğru. Dikkat eksikliğiniz varsa, dikkatiniz çabucak dağılıyorsa, yani bu da bir B12 vitamini eksikliği olabilir. Gene dediğim gibi test yaptırmanız gerekiyor. Depresyon olasılığı artıyor B12 vitamini eksikliğinde.
Aşırı sinirlilik haliniz varsa büyük ihtimal bunun kaynağı B12 vitamini eksikliğinden olabilir. Çünkü neden? B12 vitamini sinirlerle de alakalı bir şey. O yüzden B12 vitamini eksikliği olma ihtimali yüksek. Cilt kuruluğunuz varsa bunu gene siz kendiniz anlarsınız. Bu da aslında sebebi kullandığınız şampuan değil de B12 vitamini eksikliği olabilir. Ayağınızda, kolunuzda bir uyuşma varsa, pürüzsüz diliniz özelliğiniz varsa, ondan sonra bir anda böyle belli belirsiz kilo kayıpları yaşıyorsanız, ağız yaralarınız varsa, ki bu ağız yaralarının sebepleri genelde B12 vitamini eksikliği, C vitamini eksikliğinden dolayı oluyor. O yüzden bu ağız yarası olan kişilerin bu Forever diş macunu ve özellikle de bu B12 vitamini eksikliği olabilir. Bu B12 vitamini besin takviyesini kullanması onlar için iyi sonuçlar doğurur. Kabızlık ve tam tersi ishal sorununuz varsa bu da B12 vitamini eksikliğinden olma ihtimali var. Maalesef bayanların adet sorunları varsa, yani bu adetler aşırı ağrılı ve aşırı yorucu geçiyorsa büyük ihtimal bu da B12 vitamini eksikliğinden olabilir. Nefes darlığınız varsa, soluk ve sararmış bir ciltte sahip olduğunuzu düşünüyorsanız ya da etrafınızdaki insanlar "Aa, cildin ne kadar sarı" diyorlarsa bunların hepsi B12 vitamini eksikliğinden olabilir. Tabii bunların hepsi bir ihtimal ve bu ihtimalin sonucu da tabii ki de bir testle hemen öğrenebileceksiniz. Hastaneye gidip kan verip öğrenebilirsiniz rahatlıkla. Yalnız bu B12 vitamini besin takviyelerine dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da o besin takviyesini almak değil, besin takviyesinin vücutta ne kadar emildiği. Bu Forever B12 vitamini besin takviyesinde ki en büyük özelliklerden biri folik asitle birleşmesi. Yani B12 vitamini ile folik asit birbirini tamamlıyor ve bu şekilde vücuda giren bir şey vücutta rahatlıkla emiliyor ve vücuttan da hemen dışarı çıkmıyor. Ama piyasada satılan ürünlerin çoğu B12 vitamini olarak alıyorsunuz. Vücutta emilimi olmuyor ve vücuttan emilimi olmadan vücuttan dışarıya atılıyor. Burada en önemli noktalardan biri Forever B12 vitamini besin takviyesinin normal piyasadaki B12'lere göre oranının yüksek olması ve ayrıca emiliminin Ayrıca emiliminin iyi olması. Yani bu Forever besin takviyesini aldığınızda B12 besin takviyesini, ayrıca bu Forever'ın diğer besin takviyelerinde de bu özellik dikkat edilmiş bir şekilde var. Yani size iyi olan bir şeyi vermekle yetinmiyor. Bir de onun emilimini sağlamak için, örnek veriyorum C vitamini besin takviyesinde, Forever C vitamini besin takviyesinde emilimi sağlamak için yulaf kullanılmış ve yulafla birlikte emilim çok rahatlıkla sağlanıyor ve önemli olan vitaminin miligramı değil, vücut tarafından emilmesi. O yüzden Forever B12 vitamini besin takviyesini çok rahatlıkla önce çevrenize, tabii önce kendiniz kullanacaksınız, kendiniz memnun kalacaksınız. Ondan sonra çevrenize rahatlıkla tavsiye edebilirsiniz. Zaten bu Forever B12 besin takviyesini her yerde bulamazsınız. Hani her yerde de karşınıza çıkmaz. Zaten bu videoyu da izliyorsanız ki bu dakikaya kadar da izlediyseniz bence şanslısınız. Çünkü bu Forever B12 besin takviyesi evinize bir kere girdiğinde bir daha kesinlikle çıkarmayacaksınız. Hatta ücretsiz bir şekilde herkese dağıtmak isteyeceksiniz. Yani ben bunun garantisini size veriyorum rahatlıkla. Dağıtacağınızı herkese ücretsiz bir şekilde. O yüzden buna sahip olmak isterseniz benim üzerimden genel merkezden satın alabilirsiniz. Benim sitemden. umduabdulflpretailcom diye yazdığınızda Google'a zaten bu videonun altında linkleri de paylaşacağım ben. O linklerden de rahatlıkla alışverişinizi yapabilirsiniz. Şu an için güncel kampanya var. 1000 lira üzeri ücretsiz kargo imkanı var. Eğer 1000 liranın altında sipariş verecekseniz tabii ki de verebilirsiniz rahatlıkla. Bunda kargo ücreti çıkıyor. Kargo ücreti de öyle çok büyük büyük aman aman bir kargo ücreti değil. 12 ila 25 lira arasında değişiyor. Zaten en son sayfada ödeme kısmına geldiğinizde kargo ücretini göreceksiniz. Ya kargo ücreti de çok aslında yani sembolik bir rakam. Çünkü ulaştığınız ürün Amerika'dan ithal gelme ve özel saklama koşullarında geliyor ve özel üretim, çok zor üretilen bir şey ve çok mücevher seviyesinde, yani o kadar kalitede bir ürün. O yüzden bu ürüne kargo parası vermek yani size çok gelmeyecektir. Buna emin olabilirsiniz. Hani gönül rahatlığıyla sipariş edebilirsiniz. Ayrıca bu vermiş olduğum siteden diğer Forever ürünlerini de satın alabilirsiniz. Yani ben sadece B12 vitamin besin takviyesi değil, işte diş macunu, Forever diş macunu, işte Forever Omega 3, Forever Kalsiyum'da satın aldığınızda hepsi sepette eklenir ve en son hepsini birlikte tek bir şekilde ödersiniz ve hepsi size tek seferde kargolanır. Ayrıca farklı günlerde ya da farklı farklı dakikalarda sipariş vermenize gerek yok. Hepsini aynı anda tek siparişte verip evinize kadar, kapınıza kadar kargolayabilirsiniz. Kredi kartınızla ödemenizi yaparsınız ve rahatlıkla ürünler size gelir. Ürünler %100 orijinaldir. Genel merkezden gelir. %100 orijinal garantisi vardır yani %100'dür o. Diğer e-ticaret sitelerindeki gibi böyle kafanıza soru işareti olmaz. Acaba orijinal mi çakma mı diye düşünmezsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Son kullanma tarihleri tabii ki de geçmemiştir. Bunlar sürekli kontrol edilir zaten. Yani Forever demek kalite demek. Kalite demek de Forever demek.